Karşısındayım. Mesela ne yapıyoruz? Benim bir sürü kitabım var. Şöyle göstereyim. Bunların hepsini esas sırası. Mesela karşı bütün serileri var değil mi bende? Mesela birden başlayacağım. Bunları gözüm kapalı çizeceğim. Yapabilecek miyim ben de o zaman hadi videoya başlayalım. Ama karşı devam edeceğiz. Burada bakın kitaplarım burada gözüküyor. Hepsi bu arada şaşırtmalı koyacağım. Bunu da yere koyarsam yani o zaman yanacağım ya. Şimdi başlayacağım birazdan. Ben bunları koyalım. Şimdi ben bunların hepsini karıştıracağım. Bakın bunun bütün serileri 9 10 hepsi var. Şimdi ben bunları bir karıştırayım şöyle. Oh, oh, oh. Sıra sıra çizeceğim. Evet, şimdi gözümü kapatacağım. Ah, bunu bulabilirsiniz. Ben bunu görmüştüm. Tek kişilik orkestra inşallah. Devam edeceğim. Şunu kalanını aldım. İkinci bu galiba. Şunu şöyle koyalım. Ters koymuyorumdur inşallah. Bu bölgeler serbest kalırsa galiba, evet. Bu üçüncü, dur. Bu üçüncü. Doğru koyuyorumdur inşallah. Dur ya. Ya da şunu şöyle alayım. Bunu buraya koyup şu an şunu şöyle. Şöyle alacağım. Bunu da şöyle. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Ay, dur, bu üçüncü. Bir var. 1, 2, 3. Üçüncü. Dördüncü. Burada dördüncü ya. Tamam, sonra şunu şöyle, şunu şöyle. Hayır ya. Şuraya kadar doğru yapmışım. Şuraya 3 gelseymiş. Bak 3, 4, 5, 6. Ama böyleymiş. Kaderimiz böyleymiş arkadaşlar. Şimdi bir tane daha çekeceğim. Şimdi onu göstereyim ben size. Arkadaşlar ben yapmaya karar verdim. Karnelerimizi de aldık. Karnem işte böyle bakın. Karnem, karnem, karnem. Hepsi çok iyi. Böyle arkadaşlar. Şimdi onun ben size bir şey göstereceğim. Size Roberto Carlos taktiğini bilmeyenler var mı bilmiyorum ama ben yine de göstereyim. Roberto Carlos'un taktiği bakın şurası var ya. Bura. Bakın şurasıyla olan göstereyim. Şurasıyla da ben göstereyim. Şurasıyla vuracaksınız. Ve mükemmel olur arkadaşlar. Ben bir kere vurdum orta çağına. Götüne bir çağına ilk kere bir çaktım, mükemmel oldu. Yani mükemmel oldu. Videomuz böyle mi? Hayır, devam edeceğiz şimdi. Arkadaşlar böyle. Ne yapalım? Dur şunu şöyle koyayım. Koyamadım.